Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Şimdi RP'ye başlayacağız değil mi anne? Evet. Anne, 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 benim karnım acıktı. Bir boyunum nerede benim? Ben bulamadım. Aa, kızım dur, ben hemen bulayım kızım. Şöyle. Kızım buradaymış. Aa, alayım. Anne ben burada oturup içeceğim. Uf, sonuçta zengin iş. Her yerde oturup içebilirim değil mi anne? Evet kızım. Anne ben okula gidecektim. Anne okulun parası kaç TL'ydi? Kızım şuraya bir bakayım, telefonumdan bir bakayım kızım. Kaç TL'ydi? 1 milyon TL. Oo, ucuzmuş. Evet kızım çok ucuz. Neyse. Ay, anne azıcık televizyon izleyeceğim. Şöyle açayım şurada. Tamam açtım. Anne ben buraya oturacaktım. Üf, tamam kızım ben kalkarım. Neyse anne tamam otursan ben izlemek istemiyorum. Ay harikaydı ama. Ayağımı buraya içine giyiyorum. Ayağım, ayağım, ayağım. Anne anne alışveriş merkezine gidebilir miyiz? Anne bu kim? Kızım bilmiyorum ki. Evet anne bir kişi girmiş. Tuvalete arıyordum, çok üzgünüm. Anne anne hadi alışveriş merkezine gidelim. Anne evi kilitle. Anne hadi evi kilitle. Anne evi kilitlemedin. <clears throat> Tamam anne hadi gel alışveriş merkezine. Anne bizim en iyi arabamız nerede? Bulamadım ben onu. <clears throat> Kızım şuradaydı. Hem burada kızım. Hadi gel. Anne, dur dur ben giyemedim. Ya çık kadın ya. Ya ben de geleceğim. Ya anne gel şuraya bir geçelim anne arabayla. Tamam kızım geçelim. Hadi gel. Hadi gidelim anne. Anne ama biz yürüyerek gitmeyelim. Kızım ne yapalım, o geliyor. Koş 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 geldik. Anne anne ben bebek oyuncakları istiyorum. Şöyle nerede? Ay ya bebek oyuncakları. Anne dur dur beni de bekle. Anne ben maymuş ve şey istiyorum anne. Adım bilmediğim bir oyuncak istiyorum. Tamam kızım kaç TL bunlar? Anne 15 15. He tamam hemen vereyim parasını.
Teşekkür ederim. İstediğinizi alabilirsiniz. Ha, tamam. Hadi anne. Anne bir de ben alt tarafta anne şey istiyorum. Of kızım tablet istiyorsun değil mi? Evet anne tablet istiyorum. Üf, tamam hadi kızım alıyorum. Bak senin için alıyorum. Bu kaç TL kızım? Bu 25.000. Oo ucuzmuş. Alın bakalım. Hadi anne eve gidelim. Çok üşümeye başladım. Kızım hırkanı almadın mı yanına? Anne hırka? Hırka duy duy. Anne bakayım bakayım hırka nerede? Ha buldum hırkamı ama bir dakika. Ha, anne buldum hırkamı buldum. Hadi anne gidelim anne. Aa, uykum geliyor anne. Anne beni kucağına al. Anne. Al beni kucağına anne. Al beni kucağına. Al beni kucağına. Al beni kucağına. Al beni kucağına. Anne ne oldu? Anne hadi tamam ben yere gideceğim ama uykum geliyor. Ay, hadi hadi çabuk. Anne bak ben senden izleyeyim. He annem de ben izleyeyim. Kızım dur dur yetişemiyorum kızım. Kızım yavaş ol yavaş. Bir şey falan gelecek başına. Anne boş ver. Anne kapıyı aç. Tamam kızım dur bir. Heh, tamam. Anne ben uykum geliyor anne benim. Oh, tamam kızım o zaman uyu kızım. Anne bir dakika ya. Anne. Ne? Ay, uykum geliyor benim ya. Çok uykum geliyor. Anne hadi ben uyumaya gidiyorum. Tamam kızım. Ay ay. Ay çok uykum var gerçekten. Ay, ay, biş. Biş, biş. Ay, şu yokken azıcık yemek yapayım. Yok yok televizyon izleyeyim. Ay televizyon izleyeyim şu yokken azıcık ya. Ay. <laughs> Çok komik. Ay köpeğe bak ya. Çok komik ya. <laughs> Ay. Neyse şu uyudu mu ona bir bakayım.
Aa, anne ne yapıyorsun? Ay, annemden gizli bir şey mi çıksam? Çıkayım dışarıya. Annemden gizli gizli gideceğim. Aa, uyudu mu? Kim? Ha, uyumuş ya. Uyurken çıkayım. Ay, kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Kapıyı kilitlemiş. Ay, hadi gözükeceğim. Hadi kapıyı aç. Kapıyı, kapıyı. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Heh, tamam. İşte gizli çıkayım. <clears throat> Bir saat sonra. Ay bu kız nerede ya? Bu uyuyor mu hala? Bir saatte uyuyamaz o kadar fazla. Bir bakayım. <gasps> Çocuk! Nerede? Nerede? Nerede çocuk? Çocuk nerede? <clears throat> Nerede çocuk? Nerede? Ay ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Ay hayır bak bana polise haber vermeliyim. Çabuk çabuk çabuk. Polise haber vermeliyim. Hızlıca. Alo, alo polis. Çocuğum kayboldu. Ha, zengin kişinin çocuğu mu kaybolur? Evet kayboldu. Lütfen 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 yardım edin. Tamam hemen aramaya başlıyoruz. Ekipleri yönlendiriyoruz. Ay ay. Merhaba abla, merhaba. Merhaba. Ben cips almak istiyorum. Çocuğum 15 TL. Ama benim o kadar payam yok. O zaman koy yerine cipse. Tamam abla koyayım. Şunu şöyle alıp cebime koysam ya. Koydum koydum. Ay koydum cebime. Gideyim hızlıca. <laughs> Annemi izliyorum. Anne. Aa, anne. Anne anne buradayım anne. Aa, kızım. Kızım dur hemen geleceğim. Kızım hemen geliyorum. Anne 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 anne. Anne. Kızım. Anne seni çok özledim. Ve arkadaşlar RP'yi bitirelim. Hadi bay bay yapalım. Hadi beraber bay bay yapalım. Bay bay. Bay bay.